Şakiro kimdir ve nerelidir, hakkında bilinmeyenler. Kürtler arasında güzel sesinden dolayı Kewê Ribat, Şah Dengbêjan olarak anılan Şakiro, Şakir Deniz, kendisi gibi usta bir dengbej olan Resoy Gopala'nın öğrencilerindendir. Şakiro bin dokuz yüz otuz altı yılında Ağrı'nın Karaköse, Navik köyünde doğmuştur. Her ne kadar Erzurum Karayazılı olarak bilinse de, aslen Ağrı, Karaköse'nin Navik köyündendir. bin dokuz yüz elli dokuz yılında ailesi topluca Adana'ya sürgün olarak gönderildiğinde genç bir delikanlıdır. bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında toplam yedi yıllık sürgün hayatından sonra bin dokuz yüz altmış altı yılında Muş'a dönen aile, iki sene sonra yani bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Erzurum Karayazı'ya yerleşmiştir. Şakiro hangi aşirettendir? Şakiro, Redki aşiretine mensuptur. Redki aşireti Zilan, Zilli Aşiretler Konfederasyonu'na bağlıdır. Şakiro'nun babası Bedi, Bedi Zilli ismiyle tanınmıştır. Şakiro nasıl dengbej oldu? Günlerce durmaksızın kılam söylemesiyle nam salan en büyük Kürt dengbolerinden birisidir. Ondaki vulvulandinhavvini gırtlak yapma, çok az dengbide görünen özelliklerinden en önemlilerindendi. Sadece Kürdistan'ın dört parçasında değil, Kürtlerin bulunduğu her parzemin ve alanda tanınan bir iki dengbaden birisidir. Şakiro neden Kürtlere kırgınım dedi? Kürtlere küs olarak bin dokuz yüz doksan altı yılında İzmir'de, yokluk içinde aramızdan ayrılan Usta Dengbej, ölmeden önceki son demlerinde kendisiyle çalıştığı gazete adına röportaj yapmak isteyen gazeteci arkadaşım Rahmi Batur'a konuşmak istememiş ve nedenini de şöyle açıklamıştı. Şakiro hangi ünlünün amcasıdır? Daha çok magazin haberleriyle adından söz ettiren türkücü Özcan Deniz'in öz amcasıdır. Şakiro'nun ailesi ve çocukları. Şakiro'nun iki hanımından toplam altı çocuğu olmuştur. Halen hayatta olanların sayısı dördüncü çocuklardan kız olan Türkiye'de, geri kalan üç erkek çocuk ise Almanya'da yaşamaktadır. Şakiro'nun mezarı nerededir? Şakiro, bin dokuz yüz doksan altıda İzmir'de hayatını kaybettikten sonra İzmir Çamlıkule Mezarlığı'na defnedilmiştir.